Sırp asıllı Amerikalı dahi mucit Nikola Tesla demişti ki, bilim, fizik ötesi görüngüleri incelemeye başladığında yalnızca 10 yıl içinde tüm geçmiş yüzyıllardakinden daha fazla ilerleme sağlayacaktır. Gezegenimizde bir çiçekten daha alımlı ya da bir bitkiden daha önemli bir varlık bulamazsınız. İnsan yaşamının gerçek döl yatağı, dünya anayı örten bitki örtüsüdür. Bitkiler olmaksızın ne soluk alabilir ne de karnımızı doyurabilirdik. İnsanı yaşatan ve uygun biçimde kullanıldıklarında sağlıklı tutan tüm yiyecek ve içecekler fotosentez yapan bitkiler sayesinde bizimdir. Fotosentez olayı bilindiği gibi yeşil bitkilerin ışığı kimyasal enerjiye dönüştürdükleri bir süreçtir. Fotosentez yoluyla bitkiler inorganik bileşimlerden organik sentezler yapabilir. Karbondioksit ve suyu karbonhidratlara dönüştürerek oksijeni açığa çıkarabilir. Her yaprağın alt yüzündeki milyonlarca kıpır kıpır dudak karbondioksit yutup oksijen çıkarma işlemine vermiştir kendini. Her gün toplam olarak 50 milyon kilometre karelik yaprak yüzeyi insanlar ve hayvanlar için oksijen ve besin üreten fotosentez mucizesi gerçekleştirmektedir. Her yıl tükettiğimiz 375 milyar ton besinin en büyük bölümünü güneş ışığının yardımıyla hava ve toprağı birleştiren bitkiler sağlar bize. Geri kalanını da yine bitkilerle beslenen hayvanlardan elde ederiz. Çiçeklerin ise hayatımızdaki yeri tartışılmaz. Aşkımızı, arkadaşlığımızı, saygımızı, teşekkürlerimizi anlatmak için çiçek veririz. Evlerimizi bahçelerimiz, kentlerimizi parklarımız, ülkelerimizi ulusça koruduğumuz ormanlar süsler. Bir odayı içinde yaşanabilir kılmak için kadının ilk yaptığı şey saksıda ya da vazoda çiçek bulundurmaktır. Çoğu erkekse cenneti bereketli dalların orkidelerle yüklü olduğu ve su perilerinin uğrak yeri olan bir bahçe olarak tanımlar. Ancak bunlar sadece bildiklerimiz. Oysaki bitkilerin dünyası bundan çok daha karmaşıktır. Kırların eski Helenlerce botani olarak adlandırdıkları bu sakinleri, çevrelerinde olup bitenleri insanlarınkini aşan bir gelişmişlik düzeyiyle algılayabilmekte ve tepki gösterebilmektedir. Bitkilerin harikalar diyarındaki bu yolculuk 1966 yılında başladı. New York'un Times alanına bakan pencerenin ötesinde olağanüstü bir manzara görünüyordu. Ancak köstekli saat takan yelekli beyaz bir tavşan yoktu. Onun yerine Backster adında bir adam, bir galvanometre ve bir de Dracaena massangena adlı bir ev bitkisi görünüyordu. Galvanometre, poligraf adı verilen yalan makinesinin bir parçasıdır.
Bir canlının, örneğin denek olarak kullanılan kişinin gövdesinden zayıf bir elektrik akımı geçirilirken, bu kişinin en küçük duygusal dalgalanmaları ve kafasından geçirdiği imgeler galvanometre göstergesinin ya da hareket eden graf kağıdının üstündeki yazıcı ucun oynamasına neden olur. Galvanometre 18. yüzyılın sonunda İmparatoriçe Maria Theresa'nın saray müneccimi olan Viyanalı rahip Maximilian Hell tarafından geliştirilmiştir. Ama aygıtın ismi hayvan gövdesindeki elektriği ortaya çıkardığı için geç de olsa onurlandırılan İtalyan fizik ve fizyoloji bilgini Luigi Galvani'den gelmektedir. Galvanometre, Wheatstone köprüsü adı verilen bir elektrik devresiyle bağlantılı olarak kullanılır. Bu devreyi bulan kişi de otomatik telgrafın mucidi İngiliz fizikçisi Sir Charles Wheatstone'dur. Basitçe anlatmak gerekirse sözü edilen köprü direnci dengeler. Böylelikle düşünce ve duygu uyarısıyla insan gövdesinin elektrik geriliminde oluşan değişimler ölçülebilir. Alışılmış polisiye uygulama, sanığa dikkatle seçilmiş soruların sorulması ve hangi yanıtların göstergeyi oynattığına bakılmasıdır. Backster gibi yıllanmış uzmanlar, graf kağıdı üzerindeki eğri biçimlerden yalan olan yanıtları seçebilmektedirler. Amerika'nın tanınmış yalan makinesi uzmanı Clee Backster, dünyanın her yanından gelen polislere ve güvenlik görevlilerine poligraf aygıtının kullanımını öğrettiği okulunda uykusuz bir gece geçirmişti. Birden aklına esti. Yalan makinelerinden birinin elektrotlarını bitkinin yaprağına bağladı. Drakena, büyük yapraklı, yoğun bir küme biçiminde küçük çiçekleri olan tropik bir bitkiydi. Baxter'ın amacı, bitkinin söz gelimi dibine su döküldüğünde tepki gösterip göstermeyeceğini, gösterirse bunun nasıl ve ne kadar çabuk bir tepki olacağını anlamaktı. Bitkiyi suladığında galvanometre zikzaklar çizerek aşağı doğru indi. Oysa yukarı doğru bir hareket bekliyordu Backster. Gerçekte aygıtın saptadığı, hafif duygusal uyarı alan bir insanın gösterebileceği tepkinin benzeriydi. İnsanda galvanometre göstergesini sıçratacak kadar güçlü bir tepki elde etmenin en etkin yolu, onun yaşamını ve mutluluğunu tehdit etmektir. Backster da bitkiye bunu yaptı. Drakena'nın yapraklarından birini sıcak kahve fincanına sokuverdi. Yine beklediği tepkiyi görememişti. Kibriti alıp elektrotların bağlı olduğu yaprağı yakmayı düşündüğünde her şey değişti. Kafasında alev düşüncesini canlandırmasıyla birlikte kibrite uzanmasına gerek kalmaksızın yazıcı ucun kağıt üzerindeki izi birdenbire değişerek yukarı doğru eğimli bir çizgi biçimini aldı. Backster yerinden kıpırdamamıştı bile. Ne bitkiye ne de kayıt makinesine doğru hareket etmişti. Bitki aklından geçenleri mi okuyordu? Bu nasıl olabilirdi? Kibrit almak için odadan çıkıp geri döndüğünde grafik üzerinde yeni bir ani dalgalanmanın kaydedildiğini gördü.
Bu kez tepki eğrisinin tepe noktası biraz daha alçaktı. Daha sonra yaprağı yakacakmış gibi davrandığındaysa hiçbir tepki görmedi. Bitki gizemli bir biçimde gerçek ve yapmacık niyetleri ayırt edebilmişe benziyordu. Nelerin döndüğünü ve bunun nasıl olduğunu belirleyebilmek için Backster az önce tanık olduğu olayı titizlikle incelemeye koyuldu. Önce olayın kendi gözünden kaçmış mantıklı bir açıklaması olup olmadığını araştırdı. Bitkinin olağan dışı bir yanı var mıydı? Ya kendisinin? Peki kullandığı poligraf aygıtının bir kusuru olabilir miydi? Ardından deneyler deneyleri kovaladı. İnsanlık tarihinin önünde yeni bir dünya açılıyordu artık. Bitkilerin sadece düşünceleri okumakla kalmayıp çevrelerindeki her şeyi hissettikleri de çıktı ortaya. Kaynar suya atılan karideslerin ölümlerini, eline iğne battığında duyulan acıyı da hissediyordu bitkiler. Hatta kilometrelerce ötede olunsa bile yaşanan sevinç ve üzüntüleri de hissediyordu. Hatta korkudan baygınlık bile geçiriyordu. Bir gün şehir dışından gelen botanikçi bir kadın içeri girdiğinde bütün bitkiler sessizleşti. Hiçbirinden tepki gelmiyordu. Sanki hepsi birden sessizliğe bürünmüştü. Ta ki kadın havaalanından uçağa binip gittikten 45 dakika sonra yeniden tepki vermeye başladılar. Botanikçinin bitkileri kurutup ölçümler yaptığını öğrendiği zaman anladı Backster, kadını görünce bitkilerin korkudan bayıldıklarını. Bir deney tasarladı. 6 yardımcısına aynı gece aynı saatlerde yapmak üzere farklı görevler verdi. Görevlerden biri gece yarısı gelip laboratuvardaki bitkilerden birini söküp parçalamaktı. Ertesi gün o gece bitkiyi parçalayan yardımcı içeri girdiğinde bütün bitkiler çılgınlar gibi haykırmaya başladı. Galvanometrelerin ibrelerinin tavan yapmasını böyle adlandırıyor Backster. Bu deneyden anlaşıldı ki bitkiler sadece hissetmiyordu. Aynı zamanda hafızaları da vardı ve Amerika'da bazı adli vakalarda bitkilerin şahitliğine başvurulmaya başlandı. Bitkiler asla yanlış sonuç vermiyordu. Çünkü yalan nedir bilmiyorlardı. Bir başka seferde Backster bir çanak yoğurdu yemeye hazırlanırken belirdi tipik bir grafik. Yoğurduna karıştırdığı reçellerde bulunan kimyasal bir katkı maddesinin canlı yoğurt basillerinin ölümüne yol açtığını anlayıncaya dek bu duruma bir anlam veremedi Backster. Bitkiler lavaboya dökülen kaynar suyun kirli su borusundan aşağı akarken bakterileri öldürmesine de tepki gösterdiler. Bu çalışmalar makale olarak yayınlanmaya başlayınca dünyanın dört bir yanından bilim adamları konu üzerinde çalışmalara başladılar. Sekreterleri ve ev kadınları çiçekleriyle konuşmaya başladı. Sonuçlar akıl almazdı. Koparılmış bir yaprak kendisine güzel sözler söylenmesi durumunda normal yapraktan aylarca daha uzun süre canlı kalabiliyor, 120 kilometre mesafedeki bir acıyı, sevinci hissedebiliyordu.
Bitkiler insanların düşüncelerini okuyabiliyor, kötülük yapanları hafızasına kaydedebiliyorlardı. Aynı zamanda bu bilgileri diğer bitkilerle de paylaşıyorlardı. Kendisine kötü davranılan bitki üzüntüsünden intihar bile ediyordu. Yanındaki bitkinin susuz kalması durumunda kendi suyunu onunla paylaşıyordu. Bir süredir Amerikan ordusu bitkiler yardımıyla insanların duygusal tepkilerini ölçme yöntemleri üzerinde çalışmaktadır. Bitkiler tüm canlılarla iletişim kurma konusunda bizim hayallerimizin ötesinde bir hassasiyete sahip. Ne tür bir enerji dalgasının tüm canlıların düşünce ve duygularını bir bitkiye iletebileceği konusunda hiçbir görüş yok. Ancak her bitki doğanın en önemli parçası. Belki bir gün onları daha iyi anlama imkanımız olursa bize tarihin bütün yaşanmışlıklarını bile anlatabilirler. Avatar filminin esin kaynağı da bu çalışmalar ve elde edilen sonuçları. Japon polisine yalan makinesi konusunda danışmanlık yapan Dr. Ken Hashimoto'nun inancına göre fiziğin tanımladığı bildiğimiz üç boyutlu dünyanın ötesinde bir başka dünya bulunmaktadır. Bizim üç boyutlu dünyamız gerçekte dördüncü boyuttaki madde ötesi bir başka dünyanın gölgesidir yalnızca. Dahası Doktor Hashimoto bu dördüncü boyut dünyasının üç boyutlu madde dünyasını denetlediğine inanmaktadır. Amerikan yerlileri bu olanakları çok iyi biliyorlardı. Kızılderililer ormana gidip kollarını iki yana açarak sırtlarını bir çam ağacına dayarlar ve kendilerini ağacın gücüyle tazelerlerdi. Tüm yaşayan varlıkları saran yaşam gücü ya da kozmik enerji, bitkiler, hayvanlar ve insanlar arasında paylaşılabilir. Bu paylaşım sonucunda yalnızca aralarında iletişim kurmalarına değil, bu iletişimin grafik üzerinde kaydedilmesine de olanak verir. Doğa dediğimiz bu büyük yapı her birinin ayrı bir kapısı bulunan birçok bölümden oluşmaktadır. Fizikçi, kimyacı ve biyolog farklı kapılardan geçerek kendi bilgi bölmelerine girerler. Her biri kendi alanının öteki alanlardan herhangi biriyle hiçbir bağlantısı olmadığını düşünmektedir. Görüngülerin şimdiki gibi inorganik, bitkisel ve duyumlu diye üç ayrı dünyaya bölünmesi bundan kaynaklanmaktadır. Bu filozofça görüşü bir yana atın. Unutmayın ki tüm sorgulamaların gerisindeki amaç bilginin tüm ve tam olarak edinilebilmesidir. Büyük ve çabuk kazançlar elde etme isteği, dünyanın her yanındaki modern çiftçileri topraklarından sağlanabilecek verimi son damlasına kadar zorla çıkarmaya, doğal gübreler yerine yapaylarını kullanmaya itiyor. Sabırlı ve sevecen bir çabayla toprağın doğal dengesini koruyacak yerde toprakla işbirliği edeceklerine ona egemen olmaya uğraşıyor. Buna verilebilecek binlerce örnekten bir tanesi Amerika'nın mısır kuşağı içinde yer alan Decatur adlı tarımsal yerleşim birimidir.
1960'lı yıllarda dönüm başına 6-7 ton ürün alınırken 20 yıl içinde bölgedeki çiftçiler azotlu gübreler kullanarak toprağın verimini hemen hemen iki katına çıkardılar. Mısır, doğal koşullarda toprağın humusunda bulunan azotu hızla tüketen bir bitkidir. İnsanın toprağı işlemeye başlamasından önceki uzun çağlarda çürüyen bitki gövdelerinin yeniden toprağa dönmesi yoluyla oluşmuştur humus tabakası. Tarımı öğrenen insanoğlu, bitkiler için önem taşıyan azotu ve öteki ögeleri içeren humus tabakasını yoksullaştıkça hayvan dışkısı, çürümüş ot ve başka doğal gübrelerle takviye ediyorlardı önceleri. Bu doğal humus azotunu toprağa geri döndürmek yerine yapay azot gübrelerini kullanmayı seçen ülkenin yüz yüze oldukları tehlikenin büyüklüğü konusunda ise hiçbir fikirleri yoktu. Ertesi bahar Decatur'da yaşayan 78 bin kişiden biri ki geçimini tümüyle mısırdan sağlıyordu, mutfağındaki musluktan bardağına doldurduğu suyun tadının bir tuhaf olduğunu fark etti. Su doğrudan doğruya Decatur Gölü'nden alınıyordu. Örnek olarak bir şişeye doldurduğu suyu inceleme için Decatur Sağlık Müdürlüğü'ne götürdü. Analiz sonuçları suda yalnızca aşırı değil, ölümcül olabilecek oranda nitrat yoğunlaşması bulunduğunu gösterdi. Mısır toprağa eklenen azotun tümünü alamadığından fazlalıklar suyla karışıp yöredeki ırmaklara akmıştı. Zaten kendi başına insan sağlığına zararlı olan nitrat, bağırsaklardaki bakteriler tarafından değişime uğrayınca ölüme yol açabilir. Kandaki hemoglobinin nitratla birleşmesi sonucu ortaya çıkan metaglobin, oksijenin dolaşım sistemi içindeki doğal taşınma biçimini engeller. Methemoglobinemi adı verilen bu hastalık, oksijensizlikten ölüme neden olmakta, özellikle küçük çocukları etkilemektedir. Decatur gazetelerinden birinde çıkan yazıda, kentin içme suyunun nitratla aşırı biçimde kirlenmiş bulunduğu belirtiliyor, sorunun kaynağının çevredeki mısır tarlalarına boca edilen gübreler olabileceği öne sürülüyordu. Besin konusunda hayvanlar insanlardan daha akıllıdır. Ot ne kadar uzun ve yeşil görünürse görünsün, aşırı azotla yetiştiyse inekler bunu değil, çevresindeki başka otları yemektedir. Atalarımız sağlık ve canlılığımızı belirleyen en temel etkenin toprak olduğunun farkındaydılar. Keza bitkiyi, hayvanı ve insanın kendisini ortaya çıkaran şey toprağın kendisidir. Her şey birbirine bağımlı olarak yaratılmıştır. Bir yaşam biçimini etkileyen nesnenin öteki yaşam biçimlerini de etkilemesi gerekir. Eğer isteyerek başka canlılarda acıya ve hastalığa neden olursak, kendi acılarımızı ve hastalıklarımızı da arttırmış oluruz. Zararlı otlara karşı kullanılan kimyasal ilaçlarla milyonlarca bitki kavrulduğunda tüm varlıklar acı çekmektedir. Yaşamın tümü birdir. Bunun ayrıcası yoktur. İşte size düşünmeniz gereken bir soru. Bir insana bir çiçekle vurursak, insanın canı mı daha çok acır yoksa çiçeğin mi?
Bilelim ki dünyanın herhangi bir yerinde bir bitkiye kötü davranılırsa bütün bitkiler bunu hissediyor. Umarım bir gün biz de hissederiz. Çünkü bitki örtüsünü ve doğayı katlediyoruz. Kim bilir belki de fizik ötesi dediğimiz, bize yabancı bilgiler evrenine giden yolda bitkilerden geçmektedir.